Üçüzler. Ne de güzelmiş ya. Aa, merhaba. Siz yeni mi geldiniz? Evet, ben yeni geliyorum buraya. Taşınıyorum. Aa, adınız nedir? Winnie. Aa, Winnie Bey. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Neyse, benim bir işim var. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Biraz acayipmiş. Her neyse. Ha? Yine mi? Merhaba. Merhaba, Winnie dedim. Winnie kim? Aa, tamam. Tanıştığıma memnun oldum. Hoşça kalın. Hı? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yine mi siz? Nasıl geliyorsunuz böyle? Işınlanıyor musunuz anlamadım. Kimden bahsediyorsun? Sizden. Tövbe. Keşke taşınmasaydık. Ay, hayal görüyorum. En iyisi içeri gideyim. Vallahi hayal gördüm vallahi. Nasıl ya? Herhalde sihirbaz falan. Her neyse. Uyusam iyi olur. Sabah yorucu bir gün olacak. Galiba. Ah, sabah oldu. Parka gideyim. Aa, hep böyle uyanıyorum. Her neyse, tokamı takacağım. Ah, gideyim bari. Sultan Park. Her neyse. Merhaba, oturabilir miyim? Tabii tabii. Parka yiyecek getirmek yasak değil miydi ya? Yok, yasak değil. Peki. Mantarla ne yapıyorsunuz? Sana ne, mantar seviyorum ya. Pekala. Kardeşiniz mi park? Hı hı. Ah, yine Winnie Bey. Winnie Bey de kim? İşte o. Aa, merhaba, ben dün tanıştığınız Winnie. Evet, siz sihirbaz mısınız acaba? Yo. Niye ki? Çünkü siz gittikten sonra yine siz geldiniz de iki kere daha.
Yo. Neyse benim gitmem lazım. Şu an onu konuşamam. Ah, bir işim vardı, unuttum. Gerçekten çok acayip biri. Aa, yine o. Aa, merhaba. Ay hasbinallah. Ne oluyor bana ya? Hani da hazine. Ben ne söyleyemiyorum. Tamam, anladınız. Hayal görüyorum galiba. Ne hayali, ne oluyor ya? Neyse benim bir işim çıkmıştı, unuttum, kusura bakmayın, konuşamayacağım. Aa! Ay, ben tekrarlıyor muyum anlayamıyorum. Ay her neyse. Hasbinallah. Yine mi? Merhaba. Aa, siz dün tanıştığımız kişisiniz ama biraz garip davrandınız. Ah, kendimi geberteceğim. Yine mi siz? Yine mi? Yine mi? Niye kafanızı vuruyorsunuz masaya? Ah, kafa vurmak dediğiniz aklıma işim geldi. Ne? İşi kafa vurmak. Ah, neyse ben eve gitsem iyi olur. Kafam güzel oldu resmen. Ay Allah, ne oluyor bana ya? Ah, Felina. Hele şükür sana anlatacaklarım var. Geç otur şuraya. Ne oldu? Bak, dün biriyle tanıştım. Adı Winnie'ymiş. Ondan sonra o gitti. Sonra yine o geldi. Yine tanıştık. Sonra yine o geldi. Yine tanıştık. Çok saçma şeyler oldu. Hiç anlayamıyorum. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Ya yeni tanışan kertenkele mini işte. Aa, ondan mı bahsediyorsun ya? Öf, bilmiyor musun sen? Onlar üçüz. Ne? Üçüz mü? Evet, üçüzler şey, ikiz falan oluyor. Birbirlerine benziyor. Ama tıpatıp aynılar. İşte öyle olmak zorundalar. İkizler, üçüzler öyledir. Yani onlar şimdi üçüz mü? Evet. Ya sen de hayal görüyorsun. Allah'ım ya. Öyle biri olabilir mi ya? Sihirbazlıkta öyle bir şey yok canım. Tabii ki onlar üçüz. Ha bakın, bak geliyorlar hatta. Vallahi üçüzlermiş ya. Ama ver. İşimiz bitti. Gerçekten üçüzlermiş.
Aa, ne haber Winnie? Winnie benim. Pardon, üçünüzün arasında karıştırıyorum. Bence birbirimize hiç benzemiyoruz. Öyle değil mi çocuklar? Aynen, bence de hiç benzemiyoruz. Gerçekten hiç benzemiyorlar. Evet haklısınız. Gerçekten hiç benzemiyorsunuz. Evet, hep birbirinize ne kadar çok benziyorsunuz falan diyorlar. Ama siz bizi sonunda anladınız. Hı hı, ne demezsin. Neyse biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ay. Aa, iyi misin? Aa, iyi misiniz? Aa, iyi misin? Den den den. Merhaba arkadaşlar. Üçüzler. Den den den. Hayır, şarkı değil. Her neyse. Evet. Biz üçüz olduk. Aslında ikisini arkadaşım verdi. Bu bende vardı bir tanesi. Diğer ikisini de arkadaşım verdi. Ve benim aklıma da böyle bir video çekmek geldi. Ve çektim. Evet, çektim. Evet, bunlarla da yeni videolar çekeceğim. Değişik videolar çekeceğim. Öyle. Neyse, çok uzatmayalım. Hoşça kalın.